Arkadaşlar şimdi sizlerle beraber bu sefer Selim oynuyor.
Evet.
Survivor'da bilmem ne. Afetler.
Hayatta kalmaya çalışacağız.
Evet.
Ne oldu? Adam nasıl öldü?
Dur elini çek, görmüyorlar. Ne bu?
Ne olacak dur.
Deprem mi oldu?
Ya merdiveni yıkmışlar.
Deprem olmuş.
Amayro da burada. Amayro iyiydi. Ay! Annem. Bu ne? Şuradan gelse. Oha. Yıktılar evi. Ha! Arkadaşlar yok, ben beceremeyeceğim.
Ana saçı gitti.
<laughs> Yarım gitti. Eve gitmem lazım.
Bir ayağı da gitti. Eve gir.
Kazandım mı? Ne oldu?
Sen de hayatta kaldın.
Ya öleceğim arkadaşım. Nasıl kalayım ben? Şuna bakın. Ayağım gitti, kolum gitti, saçım gitti.
Kolunda mı gitti? Bir sonraki felaket bonus yuvarlak para koşucusu.
Ben şu eve giriyorum. Aa. Ha tamam, para toplayayım ben. Oh.
O paraları toplayacaksın. Bak hayır o tarafta değil.
Burada nerede başka?
Ha o evin yanında var.
Koş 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 koş.
Şu tarafta işte.
Dur, yeşil benim. Ya. Pış, ne oldu? Ben topladım. Dur ben şuralarda yakın.
Bak şurada. O turuncu şeyler ne?
Neyse toplamayayım artık. Ay bu ne? Dur.
O
Ha kazandım diye arkadaşlar.
sonra başlangıçta.
Ne olacak? Spot çık. Neredeki spot?
Tamam şu yukarılara bak, şu tarafa yukarı bak. Bak spot ışığına çık.
Ha.
Koş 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 koş. Ben göz söylemesem çıkmayacağım.
Abicim. Ölüyoruz. Direkt ölüyor.
Yay.
Çık çık çık.
Doğru çıkacak.
Ha, ben çık.
Bu çok iyi. <laughs> Ağaç yıkılıyor.
Herkes bu tarafa gidiyor. Oğlum. Ben hep buralarda gezeceğim. Böyle tehlikeli şeyde. Ne?
Ha.
Paskalya Adası.
Paskalya. Ben şuraya çıkacağım.
Mars düşüyormuş. Mars düşüyor.
Ne?
Mars düşüyor.
Nereden?
Eve girsen yine.
Girmiyorum lan. Dur. Zaten yerim yok ya. Marsçı.
Bam. Dur, Selim korkar.
Şuraya gir. Bir tane miydi? Çok kolaymış. Ne çıkacak?
Enemy bombers and your end bomb. Ne lan bu? Bomba yağıyor sana.
Kaçın.
Bomba. Bomba atıyorlar. Ev.
Farkında. Kule işte.
Girilmiyor.
Ha. Zıpla. Ay.
Dedim ama.
Ya niye bu evde yıkılması lazım?
Sonuncu oldum valla.
Neyse. Evet, sonuncu oldum. Yedinci oldum. Ya bu ne be abi? Tamam, oyun güzelmiş de. Aa, bir şey buldum. Ne bu? Ne çıktı? Ne acaba?
Evil Santa and Pass.
Ne demek bu?
Ne bileyim ben. Hediye atıyor.
Oha! Ay! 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 Onlar.
Hediyeleri topla ya da kaç.
Kaçacağız abi. Neden? Toplayalım.
Hediye veriyor işte.
Ben bu adamları <laughs> biliyorum. Laliş. Lal. Bana geliyor. Bana geliyor. Biraz tehlikede gezeceğim. Ay! Ne oldu?
Tehlikede.
<laughs> Ne oldu?
Öldür işte, bu oldur ya Rabbi ya. Ya bak o yiyen toplardan.
Ama hiç tehlike olmadı.
Kaçıncı oldun ki?
Bilmiyorum. Göremedim. Ama kesin sonuncu oldum.
Seviye 3. Düşman bombacıları.
Düşman mı gelecek?
Düşmanlar bomba atacak abicim, ne olabilir?
He.
Yine o senin ilk öldüğün yer yani.
Patlamış eve giriyorsun da o yine patlayacak.
Ay üstüme şey düştü.
Niye giriyorsun?
Ya daha iyi. Hiç yoktan daha iyi.
Ya öldüler işte.
Şurada durayım.
Öldüler işte.
<laughs> Ölmediler.
Ay duvar üstüne yıkılacak.
Hepsi ölmediler.
Duvar üstüne yıkılacak.
Ay. Bu ne lan?
Zıpla zıpla zıpla.
Hiçbir şeyim olmadı. Da. Oha bu ne?
Ölme, öl, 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 öl. Düşman bombacıları ve hayatta kaldın. Kaçıncısın? İkinci.
What that zıplayamıyorum. Oy.
Çık şuradan, bıktım valla.
Oğlum. Nereye saklanacağım ben? Simon.
Simon mu? Simon diyor.
Ne diyor?
Barbara diyor ki cheeseburger.
Ya.
Cheeseburger.
Simon'u hiç sevmiyorum arkadaşlar. Hep öldü. Ben neredeyim?
Simon öl diyor. Bu yüzden öldü sanırım.
Herhalde.
Simon diyor ki
Ne diyor? Söyleyin artık.
seni yemek istiyoruz.
Üçüncü <laughs> oldum. Birinci olayım. Ne olacak şimdi? Herkes farklı yerlere gidiyor.
Lav yastıkları.
Ya. Bu ne? Bu ne be?
Bazıları lav.
Aa! Aa.
Küçük oyun lav petleri.
Merhaba.
Ben öldüm, merhaba.
Hepimiz öldük. Zormuş. Ya yürüyeyim derken önümde bir çukur açıldı.
Zor tabii, ne zannediyorsan.
Onun şeyinde de varmış. Atladım da. Neyse ben bu evde kalacağım. Bakın. 5. oldum.
Kaçıncı? Beşinci de.
6. oyundan çıkmış. Ay 7. oyundan çıkmış.
Ne başlayacak acaba? Havuz erişte dövüş.
O ne be?
Daha büyük bir olarak hayatta kalma bonusu elde etmek için ne yapıyor?
Ay bu ne?
Vuracak sana. Sana vurdu.
Ya benim yok ki.
Sana niye vurdu? Sen ne yaptın ona?
Ne yaptım hakikaten?
Ding dum bam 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 bam. Savaş.
Oha.
Öldürecek seni, kaç.
Oğlum ya benim bir şeyim yok ki.
Dın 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 dın. Savaş. Öldürecek seni, kaç.
Oğlum benim hiçbir şeyim yok. Nereden aldınız onları?
Dın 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 dın. Dın dın. Dın dın dın.
Arkamda mı?
Savaş. Öldürecek seni, kaç.
Alamıyoruz be. Hiçbir şey alamıyoruz.
Sekizincisin.
Çünkü bilmiyorum.
Bilmiyorsan.
Ne alacağız ki? Arkadaşlar bunu biliyorsanız yorumlara yazın. Ben istemiyorum bir şey.
Dört renk bir renk üzerinde dur. Üzerinde duran herkes zarar görecektir.
Ben durmayacağım. Hop.
Bir renk üzerinde dur.
Benim içimden bir ses bir şey olacak diyor bize. Ay. Aa! Puf. Son anda kaçtım.
Bir renk üzerinde dur.
Ya hareket ediyorum işte.
Kırmızı.
Gidemedim. Öldüm.
Diyorum. Duracağım bir yerde.
Heh, tam dört rengin ucunda duracağız.
Kırmızı herkes cezalandıracak. Kırmızıdasın.
Ne oldu, bir şey olmadı.
Yine sonuncusun.
Neyse arkadaşlar. Ya meteor falan yazsın. Bir şeyler bizi kovalasın.
Evet.
Bu eğlenceli oluyor. Evet arkadaşlar.
Devam.
Yeni şeye geldik. El Police Tangle. Bu ne be?
Yer lav sanırım.
Patlayacak onu. Ay!
Bak bomba var. Şoke ben şoke.
Pas.
Ha, patlayıcı yakan top.
Bir de ne vermeye çalışacağım. Ay.
Ay.
Uçuruyorsunuz ya. Şimdi çıkacak.
Birinci kim?
Kaçıncı? Göremedim.
Sen sondan ikincisin.
Tüh ya. Neyse arkadaşlar ben şu eve gideceğim.
Ma kırmızıya da basılı tut. Ya da bas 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 bas. Bas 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 çek bas çek.
Ha.
Devam et, boş ver. Oh, bitti. Nasıl çıkacaksın?
Çıkamıyorum. Dur, çıkamadım arkadaşlar.
Flash dondurma.
Ha, böyle çıkıyormuş. Şuradaki şey daha iyi sağlam duruyor. Orası biraz yıkıldı.
Burası bence daha çok yıkıldı.